Hepimizin adına güldüğü ya da değişik geldiği yemekler vardır. Bugün sizler için çoğumuzun adını ve kendisini çok iyi bilsek de hikayesini bilmediğimiz 3 Türk yemeğini araştırdık. İyi seyirler. Listemizin birinci sırasında İmam Bayıldı yemeği var. Türk mutfağının vazgeçilmezlerinden biri olan İmam Bayıldı patlıcanla yapılan en güzel yemeklerden birisidir. Türk halkının daha çok konuk ağırladığı zaman tercih ettiği bu yemeğin hikayesi de adı kadar ilginç. Rivayete göre zamanında bir imam varmış. İmamın karısı eşine bir gün bu yemeği yapmış ve imam çok beğendiği için bayılmış. Başka bir rivayete göre ise yine boğazına çok düşkün olan imam zeytinyağı tüccarının kızıyla evlenmiş. Evlendiği kadının çeyizinde bolca zeytinyağı varmış ve kadın günümüzün zeytinyağlı İmam Bayıldı yemeğini yapmış. Eşinin çok sevdiğini gören kadın hemen hemen haftanın her günü bu yemeği yapar olmuş. Fakat bir gün zeytinyağları bitince imam olan kocası karısının bir daha bu yemeği yapamayacağını duyunca üzüntüden bayılmış. İki rivayette aslında yemeğin ismini aslı gibi imamın bayılması sonucundan alıyor. Fakat imamın bayılmasının nedeni üzüntüden mi, yemeğin lezzetinden mi yoksa yemeğin içine bir şey konulduğu için mi bilemeyiz. Listemizin ikinci sırasında vezir parmağı var. Zamanında avlanmayı çok seven bir padişah varmış. Bu padişah yine bir gün veziri ve birkaç askeriyle birlikte avlanmaya gitmiş. Ormanda avlanırken vezir yanlışlıkla padişahın parmağını kılıç savururken kesmiş. Bunun üzerine ise sinirlenen padişaha endişelenmemesi için her işte hayır vardır padişahım demiş. Bu lafın üzerine daha da sinirlenen padişah hayır bunun neresinde hayır var diyerek veziri zindana atmış. Aradan zaman geçmiş. Padişah yine avlanmaya gitmiş. Bu sefer ormanda yamyam bir kabileyle karşılaşmışlar. Kabile herkesi yemiş fakat bir tek padişaha dokunmamış. Nedeni ise bu kabile vücudunda noksanlık olan insanları yemezmiş. Bunun üzerine padişah saraya dönünce veziri serbest bırakmış ve özür dilemiş. Padişah vezire sen benim hayatımı kurtardın, ben ise seni zindana attım demiş. Vezir ise öyle demeyin padişahım, her işte bir hayır vardır diye cevap vermiş. Yine aynı cevabı duyan padişah şaşkınlıkla hayır bunun neresinde diye sormuş. Vezir ise siz beni zindana atmasaydınız ben de ava gelecektim ve vücudumda noksanlık olmadığı için beni de yiyeceklerdi demiş. Padişah ve vezir kurtulmalarının şerefine sarayda büyük bir akşam yemeği düzenlemiş. Akşam yemeklerinden sonra masaya konan irmikli ve şerbetli tatlı ise o günden sonra parmağa benzediği için vezir parmağı denmiş. Listemizin son ve üçüncü sırasında Hünkar Beğendi yemeği var. 3. Napolyon ve eşi Eugenie'yi Sultan Abdülaziz'i ülkelerinde düzenlenecek olan sergiye davet eder. O zamana kadar padişahın sefer dışında yurt dışına çıktığı görülmemiştir. Sultan Abdülaziz teklifi kabul eder ve sergiye gider. Ancak gittiğinde Eugenie'ye aşık olur ve onu unutamaz. Eugenie de Abdülaziz'e aşık olmuştur. Bu görüşmenin üzerinden tam 2 yıl geçer ve Eugenie Osmanlı Sarayı'na gelir. Bu olay çok tepki görür ve Sultan Abdülaziz'in annesi Eugenie haremi gezerken evli barklı kadının burada ne işi var diyerek bağırır. O gün Sultan Abdülaziz ve Eugenie ile birlikte romantik bir akşam geçirirler. Fakat bu onların ilk ve tek mutlu günleridir. Sultan Abdülaziz tahttan indirildi ve öldürüldü. 3. Napolyon ve Eugenie ise sürgüne gönderildi.
Eminiz şu an bu hikayenin Hünkar Beğendi ile ne gibi bir alakası olduğunu düşünüyorsunuz. O romantik akşamda Sultan Abdülaziz ve Eugenie için hazırlanan yemekte Osmanlı aşçısı beşamelli sos yapıyordu. Özel bir yemek olacağı için yeni bir şeyler denemek istedi ve beşamel sosun içerisine közlenmiş patlıcan ekledi. Üzerine de güzel pişmiş etleri ilave etti. Padişah o güne özel hazırlanan bu yemeği çok beğendi ve yemeğin ismi Hünkar Beğendi olarak Türk mutfaklarında yerini aldı. Yani aslında Hünkar Beğendi sonu hüzünlü bitmiş bir aşkın yemeğidir. Sizin de hikayesini bildiğiniz yemekler varsa yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bize destek olmak içinse abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.